Arkadaşlar merhaba. İkinci seviye Etik Hacker eğitimine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine daha önceden oluşturmuş olduğum bir eğitim setini bonus video olarak vereceğim. Bir önceki videoda da bir set vermiştim. Daha önce oluşturduğum seti. Bu set daha önceki videoda vermiş olduğum setten sonra hazırlanmış bir set. Yani burada güncel olarak bunu adlandırdım. Bu da benim ikinci olarak çıkarmış olduğum ikinci seviye eğitim seti. Bunu da sizlere ekstra bilgi olsun diye veriyorum. Bunun içerisinde de 20 tane video var. Yine konular benzer konular. Aslında bu kurs boyunca işlediğimiz konuların bir kısmı yine bunda da yer alıyor. Ama yapmadığımız, daha doğrusu işlemediğimiz konular da var. Bundan dolayı buradaki videolardan da istifade etmenizi istedim. Bu sebeple bu dosyayı da, bu videoları da sizlerle paylaşıyorum. Bunun içerisinde de 20 tane video var. Öncekinde 23 video vardı. Bunda 20 tane var. Yani toplamda bonus video olarak size ekstradan 43 tane video vermiş oldum. Bunların bir kısmını zaten kurs boyunca işledik ama işlemediğimiz konular da vardı. Bundan dolayı bu videoları da bonus videolar olarak veriyorum. Sırayla tekrardan bir hem bu kursu yani bu kursta işlediğimiz konuları yeniden gözden geçirmiş olacaksınız ve görmediğiniz birkaç şeyi daha görmüş olacaksınız. Bu setler bu amaçla verilmiştir. İndirme linki olarak vereceğim yine. Hemen bu dersin altında indirilecek işte dosyalar orada var. Oraya bir TXT dosyası olarak indirme linki ekleyeceğim ve siz de oradan alıp bilgisayarınıza indirebileceksiniz. Umarım konu anlaşılır olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.